İster mi? milyar dolar ya. Yani sadece Türkiye ortalamasını yani Mersin, Mersin çok geri e, kaldı. Geri kaldı ya. Yani diğer illere göre çok geri kaldı. Aşırı Türkiye geri kaldı. Türkiye ortalamasını yakalasak altı milyar dolar ilave gelir oluyor. İnşallah. Çok İsterim geri kalıyoruz. Yani yani. Her şey var. Yani yapacak potansiyel var. Yağ var, şeker var, un var. Bir usta var. Usta var. <laughs> usta da burada. İnşallah. İnşallah. Biziz. Bak İnşallah başka, usta gelir <laughs> de. Başka ustalarla bizi. <laughs> başka ustalarla bizi karıştırmayın. Bizim farkımız

Buradayım başkan. Başka. Başkanım, fotoğraf çekiyor musun Çekiyor <laughs> Şurada deniz yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Şurada nasılsınız? Başka bir <laughs> Sağ ol, şimdi hocam. ben geldim de buradan şuraya yapalım da başkanım. Vallahi. ama sen şuraya gelecek açılışını inşallah başlarız.

Ayşe çocuklara, çocuklara selam olsun. Başkanım başkanımızda dört öğretmenimiz var, iki öğretmenimiz bir öğretmenim yapıyor. Çocuklarımız 6.9 yaş. Allah, Allah, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Başkanımız, başkanımızda Allah razı olsun. Allah razı olsun. Başkanımız, başkanımızda dört öğretmenimiz var, iki öğretmenimiz bir öğretmenim yapıyor. Çocuklarımız 6.9 var, bir öğretmenim şey yapıyor. Çocuklarımız 6.9 yaş. Allah razı Allah razı olsun. dört öğretmenimiz iki öğretmenimiz Çok güzel. Adı ne senin? Doğan. Doğan. Bu ne? Kamera, kamera. Fotoğraf <laughs> çeksinler mi? <laughs> i̇şte. Evet, çeksinler mi? Çeksinler mi? Hadi çek bana fotoğrafı. Evet, evet. Evet, evet. Başkanım. evet. Sen de, evet. Sen de şöyle bak. Peki, gel. gel. Dur, سلام